Ihlamur yeşili rengini seçtik bu kez.
Dolap boyama işimiz tamamen bitti.
Şimdi nasıl uyguladığımızı da gösterelim. Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin. Uzun süredir yoktuk. Geldik. Bu defa mutfağımızı değiştirmek için geldik. Ve bundan sonra da farklı videolarla devam edeceğiz.
Mutfağımızda normalde yenilecektik, yani mobilya yapacaktık. Ama bunun yerine tekrar boyamayı tercih ettik arkadaşlar. Bir önceki videomuzu şuraya koyarız. Dolabımızı boyamıştık. Bu sefer de mutfağımızın her yerini boyayacağız bu arada.
Duvar, yer, dolap, her şey değişecek. O zaman biz hızlıca başlayalım.
Öncelikle dolapla başlıyoruz. Ama böyle başlamayalım, kıyafetlerimizi değiştirelim. Hadi o zaman. Böyle daha iyi. Hadi o zaman başlayalım. Önce malzemeleri tanıtalım arkadaşlar.
Evet, ben önce yine boyayı tanıtmak istiyorum.
Evet.
Yine Cadence'in boyasını aldık. Ihlamur yeşili rengini seçtik bu kez.
Yani boyayı çok araştırdık. En sonunda ıhlamur yeşiline karar verdik. İnşallah günün sonunda güzel bir renk elde etmiş oluruz.
Mutlu oluruz. Evet.
Boyama için de şöyle yumuşak sünger kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle öneriyorlar. Biz de daha önce boyamıştık. İzlemediyseniz kesin izleyin.
Biz zaten aslında şunu da söyleyeyim de belki ihtiyacınız olur. Bunların hepsini Trendyol'dan almıştık. Bunların linkini de bırakırız. Hepsini toplu bir halde aldık.
Evet.
Artı bu aynen bununla.
Kovamız da var.
Bir önceki videomuzda kocaman bir şey kullanmıştık. Bunun yerine küçük bir şey tercih ettik bu defa.
<laughs>
Kulpları boyamak için de siyah mat bir boya aldık. Sprey boya aldık.
Yani komple dediğimiz mutfağı komple değiştireceğimiz için kupları seviyoruz.
Bunu. Evet.
Onun için değiştirmeyeceğiz. Sadece rengini değiştireceğiz arkadaşlar.
Bir de verniğimiz var. Verniği şu an koymadım çünkü verniği biz de almadık. Bunu henüz karar vermedik. Fayansları da boyadıktan sonra oraya da vernik gerektiği için sanırım farklı vernik kullanılıyor. Bunun araştırmasını tam yapmadığımız için alışverişini de yapmadık.
Önce bir tane kulpu söküyorum. Yani boyarken dümdüz bir yüzey olması için kulpu sökmek kesinlikle gerekiyor.
Eksik kalan, daha doğrusu atladığımız birkaç bilgi var. Bunları da söylemiş olalım. Boya yaparken katiyen zımpara vesaire hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Eğer hani böyle yüzeyiniz çok girintili çıkıntılı değilse, yani deforme olmadıysa zımparaya gerek yok. Boya katiyen koku yapmıyor. En güzel özelliği bizce bu. Bu kokudan rahatsız olan birçok insan oluyor çünkü. Bunun dışında ekleyebileceğimiz bir şey var mı hayatım?
Yani şunu ekleyebiliriz. Boya akma da yapmıyor arkadaşlar. Normal duvarları boyarsınız, altı muşamba falan serersiniz ya. Hiçbir şey sermeyeceğiz.
Evet, bu da var.
Evet. Boyamaya geçmeden önce nemli bezleri siliyoruz. O da tozunu almak için. Ondan sonra kurutuyoruz.
Evet.
Boyayı atıyoruz.
Kulpları söktükten sonra yine buradayız.
Kuplarımızı söktük. Yani dümdüz bir zeminimizi hazırladık. Şimdi boyaya geçiyoruz.
Boyamız Cadence'in boyasıydı. Tekrardan belirtelim. Cadence'in ıhlamur yeşili boyasını aldık.
Umarız istediğimiz renk tonunu elde edebiliriz. Bayağı araştırdık ama bakalım. Şimdi boyayı nasıl döktüğümüzü vesaire anlatacağız. Su ekliyor muyuz hayatım? Sen onları söyle.
Biz diğer boyamızı eklemedik. Bunu da eklemeyeceğiz. Hazır mısın?
Tabii ki.
Oo, sıfır boya hiç açılmamış. <laughs> Bunun şeyi yok gibi. O zaman hemen kesici bir aletten yardım alıyoruz. Yani elim çok boya oldu ama yapacak bir şey yok.
Kıyamam sana. Oy. Şimdi hemen şu tırtıklı yüzeyin de ne işe yaradığını anlatalım. Ondan sonra da bir an önce boyaya geçelim. Ben çok heyecanlıyım.
Şimdi tırtıklı yüzey nedir? Yani şimdi bunu böyle aldık. Arkadaşlar bunu böyle aldık. Şimdi çok fazla olduğu için bunu ne yapmamız lazım?
Hadi hayatım.
Biraz böyle dökmemiz lazım. Tırtıklı yüzeyi de bu tırtıklı yüzeyi de bu şekilde yaparak şu an fazlalığını almış oldum.
Önemli noktalarını söyleyeyim ben burada.
Evet.
Şu süngerin tamamının, bütün yüzeyin boyalı olması gerekiyor. Boyasız yüzey kalmamalı. Dolap yüzeyini boyarken tamamının kaplanması gerekmiyor.
Yani şunu anlatmaya çalışıyor Aylincik. İlk başta boyarken kapatmaya gerek yok. Atın, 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 atın gidin.
Evet.
İkinci ve üçüncü katta komple kapatacağız. Şu an bizim amacımız aslında astar çekmek gibi bir şey oluyor. O zaman başlıyorum hayatım.
Tamam. Evet, hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Gel şuradan başlayacağım.
Hadi, nasıl olacak?
İlk baş şöyle başlıyorum. Hadi bismillah.
Hadi başla artık. Hadi bismillah. Bir ton açık mı sanki hayatım?
Ama o kuruduğu zaman kapanıyor ya.
Değil mi? Birazcık koyulatacak.
Hani şu an güzel gibi duruyor.
Evet sanki ha. Kameraya şu an asıl rengi yansımıyor bu arada.
<laughs> Tamam, çok heyecanlı oldu ama.
Yani bu renk. Evet. <laughs> Benim gördüğüm renk kameradaki renk değil.
Evet.
Bunu size bir şekilde aktarırız ya.
Evet, zaten en son çok daha farklı renk çıkacaktır. Dolapta da öyle oldu.
Evet.
İlk boyadığınız anla kuruduğu zamanki farklı oluyor.
Evet.
Devam ediyorum ben.
Tamam, hadi biz devam edelim.
Ve 24 saat geçti arkadaşlar.
Ben çok mutluyum çünkü aslında istediğim renge kavuştum. Şuna direkt değinmek istiyorum ben. Söylediğimiz gibi böyle farkındaysanız her yer tam olarak boyanmadı. Şimdi yakından da göstereceğim zaten.
Mobilyayı boyarken Cadence'in internet sitesinde 24 saat bekleyin uyarısı var ikinci kata atmak için. Biz de 24 saat bekledik. Zaten ertesi gün çekiyoruz bu videoyu. Şimdi ikinci kata atacağız. Ama bu sefer kapanmayan yerleri de kapatarak ikinci kata atacağız.
Yani tam anlamıyla boyayacağız.
Buna dikkat edeceğiz. Evet, tam anlamıyla boyayacağız. Sadece küçük detaylar kalacak. İşte köşeleri, uçları falanlar var. Onları küçük fırçalara boyayacağımız için onu çok önemsemeyeceğiz bugünlük. Onu üçüncü günde komple kapatacağız. Şu kısımlar ve şu kısımlar dediğimiz gibi boyamadık. Yani özen göstermedik ilk etapta. Sonrasında boyayacağız ki o da bugün oluyor. Bir de bu dolapları şu kısımlar Ve şu iç kısımları boyayacağız. Hani görünen kısımları boyamaya çalışıyoruz aslında. Şunları boyamak için, şuraları boyamak için ve buraları boyamak için kapakları da en son sökeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz buraya boyayı koyduk. Burası komple boya içerisindeydi. Aynı şekilde fırçalar da. Bunları ertesi gün tekrar boya yapacağımız için suyu batırıyorsunuz içine. Komple gelecek şekilde suyu koyuyorsunuz. Fırçaları da içine koyuyorsunuz. Bitti bu kadar. Su içerisinde olduğu sürece zaten yapışkanlığı gidiyor. Sabah şöyle döktük, bu şekilde oldu. Bitti.
Temiz.
Temiz. O zaman biz ikinci kata geçiyoruz arkadaşlar. 24 saat sonra tekrar geldik arkadaşlar.
Şimdi boyamızın 3. katını atmaya başlayacağız. Biz bu arada kapakları da sökmeyi düşünüyorduk. Lakin ben dün bayağı tek başıma <laughs> cebelleştim mutfakta.
O küçük fırçalarla, şu küçük fırçalarla Aylin dün bütün araları didik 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 yapmış. Yani işimizi kolaylaştırdı aslında.
Evet.
Yani kapakları sökmeyeceğiz.
Ama ben yoruldum.
Evet.
Ben yoruldum.
İkinci kata attık. Şimdi yakın gösteririz. Aslında kapandı her şey. Ama biraz daha biz boyanın kalınlaşması için üçüncü kata atacağız.
Tabii daha güzel durur.
Yoksa böyle şu açık bir yer hiç yok neredeyse. Hatta yok yani.
<coughs>
Ağlama be. Evet. Kapaklar bittiği için Aylin ağlıyor.
Tek başıma yorulduğumu ağlıyorum.
Tamam, iyi misin?
Tamam.
Bu da videonun başında izlemişsinizdir arkadaşlar. Şuralar camdı. Biz bu camları da boyadık.
Evet.
Yani bu Cadence'in boyası camları da çok rahat bir şekilde kapatabiliyor. Hatta yakından şu detaylar gözüküyordur. Yani camın detayları vardı.
Çektim.
Ama onları kapattık biz. Uzaktan bakınca komple kapatmış gibi duruyor.
Şu an bu ikinci kat.
Evet. Üçüncü kata başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz.
Arkadaşlar bir şey eklemek istiyorum. Boyarken tüm katlar için fırçayı vururken kendi gücümüzü uygulamadan, yani fırçanın kendi ağırlığıyla boyayı uygulamamız gerekiyor.
Bastırmadan yani.
Evet, yani bastırmadan boyamamız gerekiyor. Ve onu böyle vurduğumuzda böyle küçük küçük pütürcükler oluşuyor. Gözüküyor mu hayatım?
Evet, gözüküyor.
Evet, bu pütürcükleri fırçada boya bittiğinde, yani tamamen uygulama yaptıktan sonra Fırçada boya çok az kaldığında tekrar böyle hafif bir şekilde üzerinden geçtiğinizde düz oluyor.
Yani üzerindeki o fazla kalan pütürcükteki boyayı aslında fırçaya geri toplamış oluyorsunuz.
Evet.
Olay bu. Üçüncü katımızda attık arkadaşlar. Yani dolap boyama işimiz tamamen bitti.
Sadece kulplarımız kaldı ve verniğimiz kaldı. Şu an kulpları boyamak için çok acele etmiyoruz çünkü daha vernik yapacağız. Vernik için 7 gün beklememiz gerekiyordu değil mi?
Evet, yani kendi sitesinde ortalama 7 gün diyor.
Yani ortalama 7 gün.
Biz de büyük ihtimal 7 gün bekleyeceğiz. Kupları bilerek takmıyoruz ki vernik atmamız daha kolay olsun. Bu arada kupları da vernik atacağız. Hani hiçbir boya hiçbir şekilde kalkmasın diye.
Kulpları da sprey boyayla boyayacağız. Öyleyse 7 gün sonra görüşmek üzere.
Bir hafta bekleyişin sonunda tekrar karşınızdayız.
Yine karşınızdayız.
Bugün vernik yapacağız arkadaşlar. Cadence'in akrilik verniğini kullanıyoruz. Yine Cadence'in markasını kullandık. Hani bir öncekinde zaten bunu kullanmıştık. Gayet başarılıydı. Yine bunu kullanıyoruz.
Bu defa şöyle bir farklılık yaptık. Bir önceki dolap videomuzda sünger kullanmıştık vernik için.
Sünger.
Bu defa kadife ipek rulo fırça.
Daha çok ipek diye geçiyor herhalde. Neyse.
Yani aramada ikisi de çıktı.
Biz açıklama ekleriz arkadaşlar. Almak isteyen oradan alabilir.
Evet, ürünlerin linkini zaten aşağı ekleyeceğiz. Oradan da görebilirsiniz. Bu defa bunu kullanacağız. Bu da yine dolabı boyar gibi.
Evet. Önceden kalan bir verniğimiz vardı. Öncelikle biz onu bitireceğiz. Yine aynısı olduğu için göstermeme gerek yok. Boya kutumuzun aynısı yine. Hatta aynı. O. Direkt o. Verniğimizi koyuyoruz.
Çok heyecanlıyım. Mutfak nasıl olacak çok merak ediyorum. Instagram'da paylaştım. İnsanlar benden daha çok merak etmiş. O kadar fazla soran oldu ki mutfağı ne yaptınız, mutfak nasıl oldu diye. Çünkü benim gibi yapmak isteyen birçok kişi varmış aslında. Biraz da bununla alakalı anladığım kadarıyla. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Çağrı'nın yanına geçelim.
İlk startı ben veriyorum hayatım. Verniğimizi tamamen ruloya dolduruyoruz. Yani komple vernik ruloyu saracak arkadaşlar. Başlıyorum.
Başla. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Çok fazla emiyor verniği. Bu yüzden bundan vazgeçtik çünkü yüzeyimiz çok büyük ve verniğimiz yani %100 yetmeyecek. Şişenin yarısına geldik ve sadece şu an 4 kapak boya,
Yok, 3 kapak. 1, 2, 3.
3 kapak verdik diyebildik. O yüzden bundan vazgeçiyoruz. Yani yüzeyiniz küçükse bunu kullanabilirsiniz. Ama yüzeyiniz küçük değilse tavsiye etmiyorum yani.
O zaman kes, kullan, at.
Sünger.
Sünger. Bir tarafı sert. Evet. Şurası sert. Şurası da yumuşak. Yani buradan tutuyoruz. Bu şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi kullanabileceğim kadarını kesiyorum.
Şimdi nasıl uyguladığımızı da gösterelim.
Yine yumuşak yüzeyine verniğimizi alıyoruz. Yine bolca sürüyoruz.
Bu şekilde. Şu olmayan yeri de almaya çalışacağım. Evet. Şimdi fazlalığını alıyoruz. Fazlalığını aldık. Deminki aynı şekilde yüzeye düz bir şekilde uyguluyorum.
Şuradan başlayabilirsin. Ben bu köşeleri daha rahat gidiyor, farkında mısın?
Evet.
Ya aslında o da çok zaman almıyor hayatım. Aynı şey.
Bence de.
Hatta daha çabuk yaptı sanki.
Sanki evet.
Evet. <laughs> Yani biz işimiz pratik olsun diye bu ruloları aldık ama çok daha ihtiyaç yokmuş gibi. Evet.
Hatta daha basit oldu ya.
Evet, daha basit oldu.
Boş boşuna uğraşmışız.
Gerçekten boşa uğraşmışız ve bence boşa maliyet oldu bizim için.
Bizi takip eden arkadaşlar artık daha basit yapacaklar bu işi.
Bu arada biz videonun sonuna mutfağın bize ne kadar mal olduğunu da hesaplayarak yazacağız. Sizler için de yine bir bilgi olmuş olur.
Tek seferde bitirdim. Demin ve aldığım verniği 3 kere alıp yaptım. Bunu da bir kere de yaptım.
Ve hala içinde vernik var.
Ve neredeyse hala var. Dolap boyama işini tamamen bitirdik arkadaşlar. Şimdi detay görüntüleri sizi baş başa bırakıyoruz.
Ve dolaplarımızın son hali. Üstelik yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hiçbir şikayetim olmadı. Herhangi bir deformasyon, hiçbir sorun yaşamadık. Şimdi önemli olan size rengini doğru gösterebilmek. Lakin bunu nasıl yapacağım düşünüyorum. Yani asıl renk şu an gördüğünüz. Böyle çok tatlı, çok soft, çok bohem, güzel bir yeşil oldu. Pastel bir yeşil oldu. Buna bayıldım. Tam istediğim renk olmuş. Bu yüzden çok şanslıyız. Ortalama bir aydır kullanıyorum dolapları bu şekilde. Yani boyamak isteyenler gönül rahatlığıyla boyayabilir. Hatta bakın biz bir de böyle led takacağız. Buna başladık ama yarım kaldı biraz. Çok çok daha güzel olacak o zaman. Sonuç olarak ben çok memnunum. Tabii ki mutfağımızda daha yapılacak şeyler var. Bu köşe takımını boyayacağız. Buna henüz fırsatımız olmadı. Bunun haricinde ekleyeceğim herhangi bir şey yok sanırım. Evet, mutfağımız bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Detayları videoda gördünüz. Yine dediğimiz gibi çok memnunuz. Herhangi bir sıkıntımız olmadı. Çok uygun maliyetli tüm mutfağımızı yeniden yapmış olduk. Toplamda yaptığımız harcamayı, tüm maliyetimizi videonun altına açıklama olarak bırakacağız.
Evet ama tabii şu an maliyetler çok değişken olduğu için o size biraz yanıltabilir. Biz Trendyol'dan aldık ürünleri. Oradan linkini de bırakacağız. Oradan direkt güncel fiyatlarını görebilirsiniz.
Evet, öyleyse videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı,
başkasına göndermeyi ve aklınızda herhangi bir soru varsa bunları sormayı unutmayın.
yorum yapmayı yani unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Mutfak bölüm 2'de görüşmek üzere.
Görüşürüz.